Evvel'e karşı agresif oynamak istiyorum.
Sana özgürlük sunuyorum.
Çocuğun ormanda bir totem atalım.
Yaptıklarınızın sonu geldi.
Ölmesem bari. Flash atmayacağım bu arada ya. Flash atsam o da atacak çünkü. Ama bunu atarım. Abi neyin peek diyorsun hala? Bana kalsın. Güzel. Totemi de atamadık ya, neyse. Adam red başlayacak belli. Orada dümdüz olsa flash atmayacaktım. Çünkü flash atıp yetişecekti. Bulut pelerine girmiş bir de çocuk. Burada ben red başlıyorum normalde. Kuş başlamıyorum da.
Kabuslarını görebiliyorum.
Mecbur kuş başlayacağız.
Huzurunu kaçır.
Aslında şöyle mi yapsam? Bakın şimdi. Elbette yaptım taktik. Çocuk red başladı. Adamın maviye gidiyorum.
Etsem acaba? Ustam.
Kurtlarına girmeyeceğim adamın. Burada totem olduğunu sanmıyorum. Q'mu duvara çarptırıyorum. Bakın tak tak hemen atıyor.
Bu pis bataklığın kanlarına dola.
Q'mu birleştireceğim. Ama dikkat edin de burada sıfırlamayın arkadaşlar kampları. Buna iyice alışmanız gerekiyor. Buna da atacağım çarpı. Belki top lane'e gideriz. Adamın spellleri yoktu. Çocuk totem atmaya geliyor ama bu çocuk kuş yemiş fena. Burada kendi mavime koşacağım.
Suya karışan kanın kokusunu nasıl da özlemişim.
Çocuk anlayıp burada girmiş olabilir. O da gank de atabilir tabii. Ha, burada değil. Ota koşuyorum. Flash'ım yok. Umarım boşa koşmamışımdır ya. Çaktırmadan farmları aldım. Çaktırmayın arkadaşlar.
Kabuslarını görebiliyorum.
Farm aldık.
Huzurunu kaçırıyorlar mı?
Onlar kabus değil, planlarım.
Evelynn benim kuşları görmediği için redime girmeyecek olabilir. Mavisine de bakabilir. Dikkat edeceğini sanmıyorum onun ormandan başladığımı. Üstümde mavi var diye.
Ben oyuncak değilim Kayn.
Evet ama küçük yaşta öğrendim.
Karanlık yolun başı.
Evelynn redde mi bakalım. Kuşlara girmeden bir red'e bakalım. Almış maalesef. Aha, burada kim var? Burada birisi var.
Seni bırakırsam ölürsün.
Çarpın olmasın. Çok güzel.
Sen de kaybedersin.
Bir de alalım. Çocuktan yük kasabiliriz. Biz zaten kesemez.
Biraz rahatlaman lazım.
Reis ne yapıyorsun ya? Bunu kesemesem bile yük almak için vuruyorum bu arada. Vurdum.
Hiddet senin ellerinde. Serbest bırak onu.
Belki kesmemize gerek yok. Asol'ün canı bayağı az gibi. Evet, buraya bakacağım. Ama burada totem var gibi. Çocuk geri çıkıyor.
Türlü silahta ustalaştım.
Duralım.
Geveze bir sopaya boyun eğecek değilim.
Totem varmış burada.
Karanlık çöküyor.
Şu an Evelynn Gromp'un da ama o çocuğu kesemem.
Kork benden.
En azından gidip Gromp bir şey alalım. Yük alalım. Hiç kesebiliriz flash yoksa.
Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim.
Arkadaşlar bu oyun takibi zor değil aslında. Çocuk geldi oraya, sonra gitti ormanı döndü. Yani ya base atıp gelecek ya da direkt dümdüz gidecek ki böyle de direkt gidiyorlar.
Ama daha katledecek çok şey vardır.
Böyle dediğim elmas öyle ama yani gene de düşük elo.
Yalnızca bir araçsın.
Bir kılıç da alayım, zaten her türlü işimize yarayacak.
Yalanlar insanı iyi avutuyor değil mi?
Belki kibire gideriz. Kurtçuğa koşacağım. Daha alt orman bile çıkmadı. Win streak atman lazım. Onun için de tilt olmaman lazım. Kendindeki hataları görmen lazım. Takım kötüyken bile taşıman lazım.
Çığlıkları beni heyecanlandırıyor.
Takım kötü ama ben de bu hataları yaptım demen lazım. Yani kabul etmezsen hatalarını olduğun ligde kalırsın.
İşte bu hoşuma gitti.
Master'ı zor görürsünüz arkadaşlar. Kendi hatalarınızı görmezsiniz. Ya bu sezon pek bir anlamı kalmadı. İnsanlar win trade attırıyor ama hak ederek çıkmak istiyorsanız öyle.
Tarmış içine işlemiş.
Bota gitmek istiyorum. Rakip mavi gitmeyeceğim.
O benim zırhım.
Buraya alacağım. Ultim açılacak. Bota koşacağım. Biraz erken mi bastım? İnsanlar gidip ölüp sonra geliyor ping attın diyorlar da. Yani düşünemiyorlar haritaya bakmayı genelde.
Silah benim. Sen yalnızca bir araçsın.
Yalanlar
Kaçış yok.
Q'mu hemen basmayacağım. Draven Ace'i bozuyor çünkü. Artık basabiliriz.
beni bedenlerine sardı.
Burayı dive'lamak istiyorum. Yapmış gibi yapayım. Tabi rakip jungle sıkıntı çıkarabilir. Evet, 6 level mıdır ama bilmiyorum. Burayı ölsem bile zorlamak istiyorum.
Bu işin en sevdiğim yanı o heyecanlı bekleyiş.
Hayır. Cana bak. Vurma ona.
Vazgeçtim. Öldürmek.
Ulan Twitch. Twitch bunun bir cezası olacak kanka. Mefte olduk.
Ne istediğini biliyorsun.
Omi'ye gideceğim. Yani kontrol totemi aldım. Bot jungle'ıma gidiyorum. Aslında biz bota oynayalım. Mesela burada neye karar verdim? Şimdi kurdu alacağım. Buraya döneceğim. Bota gidebilirim. Daha sonra base atıp toptan bota dönebilirim.
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
Gromp'a gitseydim de aşağıdan yukarı doğru dönmüş olacaktım. Kamplarım o sırayla çıkacaktı. O Orianna ölecek orada.
Bekleyiş. Hayır vazgeçtim. Öldürmek. Evet.
Çünkü ejderi aldı.
Ne zaman ne de şiddet yok edebilir.
Ultim yokken topa gitmeyeyim. Hatta top lane'im kaybediyor. Evelynn bir gank atsa, counter gank atsa öleceğim. Kaybeden lane'e gitmeyi o yüzden sevmiyorum. Ama şu an dönüşmem gerekiyor. Ben Riven'a vursam bile sanki asas olacakmışım gibi. Bakın beyaz olduğu için buradaki. Hepsi botta. Topa gittik bence bu sefer. Çocuğu yutsa önüme tükürse bitti iş. Ya benim E'mi gördüğü an şey yapacak. Geriye Q basacak sürekli. Ama attı skill'leri.
Çığlıkları dört bir yanda yankılanacak.
Ultimi bastım. Tek atabilir. Ama kalkanı gelecek değil mi ben burada beklerken? Öldü.
Yalnızca zayıflar kaçar.
Hazır Evelynn bottayken buraya alalım mı?
Bu kafayla tuzağa düşmeye şaşmamalı.
Hayda. Darkin açıldı. Şimdi bekle 4 dakika. Tabi rakiplere vurdukça azalıyor süresi de. Hızlı base mi attık yoksa bir anda? Ben hızlı base arkadaşlar. Hızlı base. Bekleyeceğim asası. Rakip çok kırılgan. 5-0 Asol var gerçi de. Asol'le tekleriz herhalde.
İlk mi getirdi?
Şu Asol bana ölmez değil mi?
Aklıma takıldı. Rast ne demek?
İtaat.
Ben burada ölürüm. Rakip bot dengelir direkt. Trollemeye gerek yok. Bot jungle'ımı döneyim, küçüklere gideyim. Asol niye 350 gold veriyor sadece 7-0 iken? Normalde 1000 gold oluyor hemen. Adamın bayağı canı var bu arada. Kasmam gerekecek onu teklemek için. En azından mana veren almamış. Bayağı bir kalkan veriyor çünkü o.
Efendi ben olacağım.
Adamın goldu düşüyor arkadaşlar kill aldıkça. <laughs> Bu ne? Harbi adamın goldu düşüyor gitgide. Şuna bak. Hadi Evelynn gel buraya. Abi ne yapacağım? Dive mı atacağım? Buraya gelmesini bekliyorum işte. Adam pingliyor Evelynn'i ya. Bir dive atacağım herhalde.
Söyle.
Burada bu Asol neden 250 gold veriyor harbiden? Daha 350 veriyordu. Ha 500 oldu. Ki 500 de az da yani. Alamete girersem Riven gelirmiş gibi hissediyorum. Bizimki top lane ittirsin gidelim. Gerçi bizim mid lane motor olduğu için.
Et oldu.
Deneyeyim mi bunu? Hazır ultim de var.
Yıldız ateşinin şakası olmaz. Bir daha.
Damage'a bakalım.
Ben ona flashladım. Eskilim gelsin. Öleyim gerekirse onu kesmek için. Bunun ultisi yok. Nasıl sırf çarpı atmadım. Belki Asol'ü keserim o çarpla diye. Gelme buraya.
Seni seçtim.
<laughs> Çok iyi bir gold'tu.
Bana hizmet edeceksin.
Dönüştük bir de. Üf, çok iyi. Buraya bir Draven ultisi yedik bence.
Sakın beni sorgulamaya kalkma.
Q'm, elim Q'da bekleyeceğim. Çok iyi. Üçüncü eşyada bunu alacağım. Toptan başlayıp bota döndük ormana.
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
Ya da bottan başlayalım. KC çıkmamış zaten. O kadar kastığım bir maçta baron alıp bitirmen lazım. Yani gidip baron kolu vereceksin, bitireceksin oyunu. Yani istediğin kadar late char oyna, late'de taşıyamazsın. Oyunu orta oyunda bitirmen gerekiyor. Yani dakika 20 civarında en güçlü olduğun haldir.
Zihni öldür, geliştir.
Daha sonra herkes eşya aldıkça sen tıklayınca ölürsün. Yani Drake'e kimse gelmezse gitmeyeceğim.
Karşımda duranların bedenlerini ezip geçiyorum.
Yani burada alamet daha önemli. Zaten ejderleri stacklememişiz. Şöyle alıp alamete bakmam lazım. O da gitti. O zaman ejderhaları oynayacağız gibi. Red alayım. Top lane'i kestik, hala ölüyor 1v1 ki Riven oyna. Yani Riven'a karşı Tahm Kench oynuyor. Hiçbir şansı yok Riven'ın. Nasıl kesiyor acaba?
Kararlılık hazırlığın başlangıcıdır.
Evelynn mi kesti ki? Ben bayağı güçlüyüm.
Kaçış yok.
Evelynn eski bully kasıyor.
Bu yanlarında kalmamalı.
Abi tipe bak, tipe bak. Çocuk montaj çekti bize karşı. Ultim yoktu. Ben buradakini Evelynn sanıyordum bu arada. Çocuk %30 canla tek attı bize. Burayı temizledik bence.
Planımda bu yoktu.
Riven can sıkıyor ama yani. O eşyayla gelip tek atması bize. Bunlar bayağı az. Abi şaka mı yapıyorsun? Bunlar ulti basmayacağım.
Karanlığın fısıltılarını da... Ah.
Ayıp ediyorsunuz ama. Arkada bize pusmuşlar. Neyse ki çok kastık. Ultim yokken dikkat etmem lazım. Bak mesela Twitch o kadar kastı ama zerre güvenmiyorum. Hiçbir işe yaramayacak. Geldi bütün killere son vuruş attı. Yapmayacak iş. Bunu da çalmaya çalışacak. Çalmadı.
Ben savaşın çok acımasız öndericisi.
Önüme tükür. Evet. Öldü bari.
Ahmaklar ölür ve unutulup gider. Kaçış yok.
Atölye tek attık mı?
Ah.
Attık.
Ölümden kaçış yok.
Onu da Nick alsın.
Muhteşemliğim vücut.
Pasifimi bekliyorum 2 saniye. Saçma. Kontrol totemini attım sırf oraya görüş var mı diye. Ultiyi basıyorum bunu. Hemen de çıkıyorum. Cooldown'ları dönmesi diye ama yine de dönüyor. İçeride beklerken adamın cooldown'ları dönecekti. 3000 para birikmiş. Hemen base atalım. Üçüncü eşya kibir alsak mı? Çok mu keseceğiz adamları?
Darkin gitti. Sırada düşmanlarımız var.
Yapma. Flash attı. Flash atmayacağım. Soğukkanlılığımızı koruyalım. Asol'ün gelişmiş ultisi var. Ben patladım arkadaşlar. Görüşürüz. İyi ki flash atmamışım. Bunu keseyim. Evet, ben yılan dişi alacağım. Adamda kahraman var burada. Tek atma.
Asırların bıçağı bana hizmet.
Biz adama tek attık. Abi bu nedir ya? Dövüşçü eşyalarıyla tek atıyor. Biz zırh deşme olsa var adamı.
Kaderinde yaşamak yokmuş. Ne yapalım?
Ormandan can çekeceğim. Rakip burada olduğumu biliyor da.
Asırların bıçağı bana hizmet ediyor. Ben her yerdeyim.
Ultim yokken oynamayacağım bu arada. Asol botta ama teleportu var. Evelynn bizden çalabilir.
Kalpten inananlar sonsuza dek yaşar derler. Ama unutulunca herkes ölür.
Evelynn nerede acaba? Ben biri geliyor. Abi Riven sen gelme ya.
Muhteşemliğim vücut buldu.
Evelynn teklersem baron gireceğim. Oraya girmeyeceğim. Şu an çok dikkatli oynamam lazım. Şu koydum.
Bu silahla yenilmez oldum. Her savaş dövüşerek kazanılmaz. Kaçış yok.
Direkt ulti bastım. Bir an ulti basacak sandım. Eşyalara bakıyordum. Tamam, kaçtık.
Ben her yerdeyim.
Ejder alalım. Base atmayayım. Şimdi bastım. Barona sıkıntı çıkmaz. Item olduysa ne güzel. Teşekkür ederim.
Ah evet.
Ama şu an buraya odaklanmam lazım. Tankımız öldü.
Her ceset bir ders, her tehdit bir hedef.
Orianna da botta. Baron'u çalmaya çalışmaktan başka şeyim yok. Çarem yok. Asol hızlı eritecek.
Kaçış yok.
Bir de Priven'ın tekliyim var o süreçte. Abi hasar yer misin? Üstünde zırh yok.
Gölgenin kıyısında geziyorsun.
Çocuk bir ölümün dansı alsa demek ki ölmeyecek biz arkadaşlar. Çok belli ya. Ultim yokken Evelynn'e gitmeyeceğim. Tek atabilir. Ama önüme de çıkarsa WQ ölebilir tabii ki. Burada bir yerde.
Darkin gitti. Sırada düşmanlarımız var.
Görünmez base attığı için göremedik büyük ihtimalle. Takım yakalanıp öldü. Uçarlarda solo baron yapamayacağım için maalesef. Mesela oyun uzadı şu an baron verdiğimiz için. Tam genç yakalanıp öldü. Çocuk full counter matchup'ını dövemedi.
Ben her yerdeyim.
Kamplamama rağmen. Çok iyi değil mi? İşte çocuğun bütün spellleri almıştım ben oyun başında.
Işıktan medet ummak boşuna.
Çocuk sıçrasız tutuştursuz başladı yani. İmkansız yani. Rakip zaten bir garip totemle oynuyor. Güzel girdi. Uf. Patladık.
<laughs>
Aha çok şey. Beni yanlış yere tükürdü ama.
Her ceset bir ders, her tehdit.
Kaçıyorum. WQ'yu yanlış attım bu arada. Ama o kadar da olsun, hızlı oynadık orayı. Zhonya bizi batırdı orada. Çarpı ulti atmak zorunda kaldım hemen.
Şimdilik yeter. Döndüğümde daha güçlü olacağım.
Aslında Evelynn ultisi yok.
Karanlığın fısıltılarını taşıyorum.
Ultime 4 saniye var. Ya. RQ deneyecek.
Ha?
Güzel. Gecenin kıyısı alacağım sanırım.
Kaçış yok.
Şu baronu alsaydık bitecekti oyun. Bunlar Zhonya almaya başladı çünkü. Base atacağım.
Her savaş dövüşerek kazanılmaz.
Aslında burada fırsat mı alsam? Tek atsak direkt. Böyle yapalım.
Bu eşyaya hepsinin canı feda. Bedeni öldür, geliştir ve özgürleştir.
Tek gezen birisini avlamam lazım. Burada birisi var.
Sıkılmayacağım. Kaçmak için bir şansın vardı ama sen kaçırdın.
Ultim gelince tekrar base atalım.
Şimdilik yeter.
Pot alalım.
Döndüğüm... Ben savaşın soğuk acımasızlığında birçok buldum.
Draven çok önde. Burada birisi var.
Ultim var. Asol tekleyebiliriz. Nasıl bir cooldown'du ama. Riven geliyor.
Zihnini öldür, geliştir ve özgürleştir.
Ben bekleyeceğim. Çok güzel girdi.
Yanlış yer, yanlış zaman.
Benim etkinliğim düşecek ama dediğim gibi oyun uzadıkça. Burada ejderi alıp base atalım. Mesela ayakkabıyı da sattım diyelim. Sonra ne olacak? Gitgide bu çocuklar kasacak. Evelynn bana da tek atabilir hale gelecek.
Kararlılık hasadın başlangıcıdır.
O yüzden oyunu uzatmamak gerek.
Her savaş dövüşerek kazanır.
Draven ultisine falan çaldırmayalım. Bastım çarpı.
Ben savaşın soğuk acımasızlığında vücut buldum.
Ayakkabıyı da satıp gecenin kıyısı alacağım. Mesela Twitch o kadar kastı erken oyunda. Ona kaçtı hatırlamıyorum ama çocuk sadece 2 kill almış o süreç boyunca. Biz 1-2 başladık oyuna. Bizim kill'lere son vuruş atıyordu çocuk. Şu an biz taşıyoruz oyunu. Riven'ı tekleyeyim.
Karşımda duranların bedenlerini ezip geçiyorum.
Ulti basacağım direkt.
Ah.
Hiç saklamaya gerek yok ultiyi.
Denge mi? Denge kazananlardan yanadır.
Mesela şu an ben geride oynayacağım. Evelynn bile beni kesebilir şu an ultim yokken. Ultim tekrar geldi.
Ben her yerdeyim.
Burada birisi var.
Zed artık benim gölgemde yürüyor.
Evelynn var.
Ah.
Ferasat çalışmadı canı yarımdan az olmadığı için. Ultisini aldım. Benim ultim hemen geliyor zaten. Şu an ben iki kişi öldürüp ölsem worth değil bu arada.
Muhteşemliğim vücut buldu.
Vereceğim gold'dan dolayı demiyorum. Takımın kalan o kadar iş yapmıyor. Ulti yiyeceğim her türlü. Üf, canlar çok az. Ben E'den düştüm. Gelirim, bekliyorum biraz. Pat diye ölmeyelim.
Düşmanlarımı gölgelerle sararken ışığı ezilenlere bırakıyorum.
Abi ne yapıyorsun? Al işte. Orada <laughs> ultiye bak. Ulti bir daha geldi. Bu ne? Abi çok OP'ymiş bu ne ya? Ulti bir daha geldi.
Asırların bıçağı bana hizmet ediyor.
Hayda. Dur, bunu alalım. Abi çok iyi. Oha.
Kaçış yok.
2 kill alıyorum. Bir daha geliyor ulti. Bunu da keselim. Çocuk ölümün dansı alıyor.
Kalpten inananlar sonsuza dek yaşar derler.
Kaçamaz herhalde bu.
Ama unutulunca herkes ölür.
Başka yolu yok.
Oy. Arkadaşlar burada
Olmaz.
Ha, ölmedi bir de adam. Burada aşağı yattık. Baron öncesi. Kitle artık alınmıyor ya Kayn'de. Çok iyiydi çünkü eskiden. Q ile birleştiriyordun.
Ben her yerdeyim.
Şu baronu alalım. Bizimkiler kesmiş bile de. Baron alalım. Mesela şu an gördüğünüz gibi hani barona dönmemiz lazım. Ne yapıyor ya?
Ben senin dostun değil.
Bazen Q W'dan sonra çıkıyor. Pardon, W'm Q'dan sonra çıkmıyor bazen. Şöyle oluyor bak. 530 AD.
Kaçış yok. Bu silahla yenilmez oldum.
Burada bekleyip birisini teklesem. Abi çocuk totem mi atacak direkt? Oh.
Sürpriz.
Kill'i ulti atmadan önce alsaydım. Ulti attıktan sonra pardon. Ultim sıfırlanıyordu. Ben gene bekleyeceğim burada. Sol'ün Zhonya'sı var ama.
Ben her yerdeyim.
Bizimkiler alsın zaten. Base atacak Asol. Yetişirim herhalde. Basmam lazımdı.
Darkin'i dize getirdim.
Aha.
Planım devam ediyor.
Asol bug'a girdi. Hayda. Yapma. Uy, çocuk iyi oynadı. Döyün bak, baron alınca oyun otomatik bitiyor, görüyor musunuz? Ki bu oyun erken de biterdi. Çocuklar sattı baron öncesi. Aleykümselam. Bu arada asas oynarken böyle oynamanız lazım. Mesela ultim etrafında oynadım hep. Ki rakip çarlar biraz sıkıntıydı bize. Tam Keçi Nick'e bak. Tam Keçi <laughs> honor verecektim. Nick'ini gördüm. Gerçi Neeko varken ona verilmez ya. Neeko da Nick'e bak.